Gün aşırı yıkadığım saçlarımla bugün karşınıza çıkmak istedim. Çünkü her gün değil de gün aşırı yıkamanın ne kadar faydalı olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hakikaten saç derisi açısından özellikle hem saçların elektriklenmemesi, daha fazla kırılmaması, kurumaması açısından özellikle saç derisinin en önemli olan püf noktalarından bir tanesi şu saç yıkama aralığını biraz uzatmak. Eğer yağlı saç derisine sahipseniz evet her gün olabilir belki ama kuru saç derisine ya da kuruya yatkınsanız hiç değilse şu arayı açsanız sizin ve saç sağlığınız, saç derisi sağlığınız için çok daha iyi olacaktır. Eğer saçlarınızı dinlendirdiğiniz günlerde böyle rahatsız hissedecekseniz de şu ön kısımlara falan bir kuru şampuan uygulayabilirsiniz. Hani bu sizi biraz daha rahatlatabilir. Hiç değilse arkalar biraz şey olabilir. Ya da mesela şöyle e, biraz daha toplama şeklinde, yani yüzünüze değmeyecek modelleri seçerseniz, çünkü cildimizde de e, bildiğiniz üzere bir yağ dengesi var. Bunlar da saça değerekten çok çabuk yağlandırıyor. Bunu da biliyorsunuz. Öyle günlerde, dinlendiği günlerde hiç değilse böyle arkadan hani toplama modellerini seçerseniz ya da önlerine kuru şampuan e, kullanırsanız ya da mesela derseniz ki işte yağlı kokuyor, rahatsız olurum falan derseniz e, saç parfümü gibi şeyler de sizi kurtarıcı olacaktır. Tabii diplerine sıkmayın lütfen. E, uç kısımlarına falan ya da boylarına sıkarsanız çok daha iyi olur. Yine size kurtarıcı bir çözüm olur. Ve küçük bir tüyo daha, ertesi gün diyelim ki, özellikle bayanlar için söyleyeceğim bu arada bu söyleyeceğim şeyi. Diyelim ki ertesi gün işte saçlarınızı dinlendireceksiniz ve ertesi gün yıkamak istemiyorsanız yapabileceğiniz en güzel şeylerden bir tanesi şu saç önleri. Şöyle bir dakika. Şöyle göstereyim. Şu şekilde tepeden şöyle bir bombe. Bir saniye bir yap- yapayım, yandan bakayım. Heh, şöyle. Şu şekilde küçük bir tokam neredeydi benim ya? <laughs> Tokayı bulsaydım iyiydi. Bir saniye. Şu. Hemen geldim. Şu şekilde şöyle tutturursanız şöyle. Yani bakın şuradan bir bombe oluşturdum. Bu bombeyi oluşturursanız şuradaki diptekilere de değmiyor. Altın çiziyorum. Şurada şöyle bir bombe oluşturdum. Tümsek yani demem o ki. Ve yüzünüze değmezse eğer yağlanmaz. Hani onu söylemek istiyorum. Çünkü cildimiz de yağlı ve mesela benim cildim çok yağlı şu anda bile. Hatta özellikle şuraları silerseniz, şuradaki fazla yağı gün içerisinde alırsanız daha az yağlı olur. Dipnot, şu şekil uyursanız şöyle bağlıyorum ben bir de böyle. Ve şuradan tutturun bu arada, arkaya gelmesin toka. Şuradan mesela uyurken sizi rahatsız edebilir. O yüzden tam böyle tepeden bombe oluşturaraktan şöyle yandan da göstereyim. Bu şekil bir uyuma yap, yapıyorum ki benim ertesi günümü de kurtarsın ve saçlarım şöyle bir dinlensin diye.
Bunun dışında neler önerebilirim? <laughs> Bir dakika. Ve bu arada şunu söyleyeyim, eğer saçlarınızı yıkamadan yatacaksak, yani diyoruz ya ertesi gün dinleneceği için yıkamıyoruz ya hani. Bunda şu da var, saçları böyle topladığınızda saçlar hani o günün bir biraz böyle işte hafif yağlanmış olan saçları diyeyim ben size, cildinize de bu şekilde değmemiş oluyor. Şimdi bunu niye önemsiyorum? Hemen onu da dipnot düşeyim. Normalde saçlarımızda bir hafif toz bile olsa, mesela biz göremiyorsak eğer, onlar cildimize değdikçe cildimizde e, sivilcelenme yapabiliyor, akne yapabiliyor. Tabii ki de e, tozları falan getirdiğinde oksidasyona da sebep olabiliyor. Yani oksidasyon ne? İleri evrede işte çok sürekli böyle kirli bırakılırsa e, yaşlanmaya kadar falan akne, leke, meke diyorduk ya hani bir sürü şeye çeviriyor falan. Yani oksidasyona da sebep olabilecek, sivilcelendirmeyecek bir şekilde saçlarımızı böyle topladığımızda yüzümüzde de haşır neşir olmayınca saçlar çok daha iyi oluyor. Bu birincisi. Ve şöyle e, yüzümüzü de zaten hangi cilt tipinde olursa olsun mutlaka gece yıkama rutini var. Kuru ciltte de var, yağlı ciltte de, karmasında da var ya. Akşam mutlaka yıkıyoruz değil mi? Sadece kurular bir gündüz yıkamayabiliyor falan deniyor. Tamam, herkes de akşam yıkaması varsa tamam biz de yıkıyoruz. Cildimiz temizken ertesi gün dinlensin diye bugün boyunca Yıkam, yıkamadan tuttuğumuz saçlarımız var ya, hani cildimiz kadar o an temiz olmayan saçlarımız, o yıkanan cildimize değerse tabii ki de onu e, tozlandırmış olacak. O yüzden e, ikisi ayrı gayrı, hani dediğim gibi o bombeli mantığı anlatmaya çabaladım o kısım da biraz karmaşık oldu belki ama mantığı da aslında bir yerde bulunan. Hem cildimizde yağ varsa saçları yağlandırmasın, ertesi gün kullanabilelim, hem de bir gün boyunca dinlendirdiğimiz o saçlarımızın üzerinde toz partikülleri falan varsa o da cildimize değmesin ki akşam rutininde hep temizlediğimiz için, her cilt tipinin temizlenmesi gerektiği için e, cildimize de işte akne yapmasın, leke yapmasın, oksidasyon yapmasın, şu yapmasın, bu yapmasın, ayrı gayrı mutlu mesut yaşasınlar diye. Ay, bir batında bütün cümleyi söyledim. Uh, <laughs> neyse. Mesela yine ertesi gün saçlarınız dayansın istiyorsanız yine dediğim gibi saçlarınızın yüzünüzle temas etmeyeceği, haşır neşir olmayacağı modelleri seçerseniz o gün içerisinde ertesi günde e, yine aynı şekilde o iki günü kurtarabilirsiniz. Benden naçizane tavsiye. Yani biraz karışık anlatmış olabilirim. O yüzden şöyle bir özet geçeyim istedim. Eğer bu daha çok hoşuma giderse bunu ekleyeceğim videoya, dipnot düşüyorum. Şimdi her cilt tipinde mutlaka akşam rutininde yıkama var değil mi? Duru suyla yıkayıp da bırakamıyoruz. Çünkü akşam ciltte onarım kısmı. Şimdi cildin mutlaka temiz olması gerekiyor. Kuru ciltliler de dahil. Kuru ciltliler normalde sabahları yıkamama alternatifi var. Yağlılarda her iki şeyde biliyoruz.
Ama her cilt tipinde kuru bile olsa akşam rutininde mis gibi arındırıyoruz ki tamir e, zamanı, çünkü gece vakti biliyorsunuz iyice arınmış, temizlenmiş olması gerekiyor ki oksidasyon falan olmasın. Hani üzerinde kir toz olmasın. O kir tozlar da cilde okside etmesin, ciltte e, oksidasyon oluşturmasın falan filan. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Saçlarımız eğer yüzümüze gelirse, yani o gün içerisinde saçlarımızı dinlendirmiş olduk, ertesi güne de dayansın istiyoruz ya, gün boyu saçımıza az buçuk da olsa bir şey birikti sonuçta. Ama biz dinlensin istiyoruz sonuçta, ertesi gün dayansın. Fakat biz bunu saçımıza, yüzümüze gelecek şekilde uyursak, cilt her şekilde temiz olması gerekiyor gece her cilt tipinde ya. Bundan dolayı e, saçta az bir şey birikmişse bile bunlar cilde temas eder. Akne, leke ve diğer cilt lezyonları, yani oksidasyon falan hepsini yapabilecek bir potansiyel oraya bir şekilde yaklaştırmış oluyoruz. Bu sebeple biz bunları ayrı gayrı yapalım. Hem de aynı zamanda cildimizin yağı zaten saçı yağlandıran baş etmen. Yani ertesi gün kullanamamamıza sebep olan baş etmen zaten cildimizdeki yağ. Bunu da ayrı gayrı olsun diye şöyle az önceki gösterdiğim gibi tepeden şöyle bir bombe yaparsanız e, dibe de değmeyecek, saç derisine de değmeyecek, yüze de değmeyecek. Bu şekilde hem cildiniz temiz kalmış olacak, kirmir uzaklaşmış olacak, hem de saçınız ertesi gün kullanılabilir bir halde gece konuşlanmış olacak tepenizde. Ve bu arada genç kalmak isteyenlere küçük de bir dipnot, cilt olayını hafiften geçmişken eğer cildiniz böyle oksidasyonla gıdım gıdım yaşlansın istemiyorsanız şöyle söyleyeyim, bu gece rutininde cilt yıkamadan, yani cildi temizlemeden yatanların yaklaşık bir on yaş geri ileriye gittiğini söylemek isterim. Yani on yaş yaşlandıran bir etmen olduğunu yaşlanmak istemeyenlere dipnot olarak düşmek isterim. Evet, bugün de karşınızda bugünlük dinlendirdiğim, yıkamadığım, yani rutinimde olan aslında gün aşırı yıkamalarımdan bir günde karşınıza çıkıp yine bu konuyu sizlerle paylaşmak istedim ki hani size de e, iyi bir örnek olmayı çok istiyorum. Dilerim ki siz de hani böyle yaparsanız ve saç sağlığınızdaki farkı fark edersiniz. Gerçekten çok şey fark ediyor. Mesela ben yarın yıkadığımda çok daha böyle hakikaten canlanmış, dirilmiş saçlarla karşılaşacağım. Bunu da size söyleyeyim. Umarım siz de uygulayabilirsiniz. Biraz sabır gerekiyor. Lütfen biraz sabredin. Hani şu gün aşırıya hiç değilse hani kuru ciltliler için özellikle vurguluyorum. Alıştırabilirseniz çok daha iyi şeyler olacak. Ve bu arada benim saçlarım yağlıydı. Ee, konunun başında da söyledim. Ama böyle çok aşırı yağlı değil de yağlı kategorisinin ucunda. Ee, buna rağmen ben bile alıştırdım. Bence siz de alıştırabilirsiniz. Bugünlük de videomuz burada son bulsun. Umarım da videomu beğenmişsinizdir. Ben Pınar Koralay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı, video bildirimlerini açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Çok dikkat edin kendinize. Fırça gibi sağlıklı saçlarla kalın.